Su şey o, o bir damla su yere düşüyor. Gel gel oyna. Gel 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 oyna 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 oyna.
Gel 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 gel. Gel. Oyna Yağmur, sen de oyna. Yağmur oyna. Herkes oynasın. He. Tamam oyna oyna oyna.
Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime. Online her gün dolarla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana üç gün değil her gün bayram. Baba seyran alem bize hayran. Rosbas sizi kardeş kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki baş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı paçamız yansın. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar. Tribe de bağladı canlı agalar. Hadi agalar eğlenelim agalar agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar. Tribe de bağladı canlı agalar. Hadi agalar eğlenelim agalar agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Her bir yarış biz yenene kadar.
Yok be ya.
Her bir yarış biz yenene kadar. Her bir yarış biz yenene kadar. Her bir yarış biz yenene kadar.
D J Hakan Keleş Live.
Oyun orada. Çok güzel. Başka şarkı aç kanka, böyle güzel olsun. Çok güzel değil mi? Evet. Tamam. Kanka lan bu ne? Bu. Neyse ya sohbet edelim ya, boş ver. Şarkıyı. İyi iyi. Yoksa şarkı mı açacak?
Hoş buldum, ne yapayım, sen ne yaptın? İyi, ne videosu bakayım.
Sen YouTube musun? Aga bizi YouTube'a falan koyacaksın sanırım.
Kaç?
Kanka e, ismini at da ekleyeyim.
Kaç Samet? Kaç takipçi oldu?